La mevcut illahu. Yani bu alem sadece bir okyanus, enerji okyanusudur. Ama nötrdür. Yani onda henüz şuur, bilinç yoktur. Amadır. Bu hu'dan, işte bu okyanustan gelen insan, doğanı zuhur eden insan, insanın özelliği vardır. İnsanda bir sistem yazılımla gelir. Onu da beyin deriz biz. Onun bilgisayar programı beyindir. O beyin işletim sistemi çalışmaya başladığı anda bedenle birlendiğinde onda bir sorgulama çıkıyor işte. Herkese de olmuyor bu. <clears throat> O sorgulama sonucunda amalıktan çıkıyor. Yani körlükten çıkıyor. Görüyor. Ne oluyor? Gözü açılıyor. Gönlü açılıyor. Öngörüsü açılıyor. Ve artık görmeye başlıyor. Neyi? Kendi hakikatini, kendi gerçeğini. Bu ne işe yarıyor? Bu dünyada huzurlu yaşamasını yarıyor. Öbür alemi yani